Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkaya bak, yepyeşil. Yepyeşil. Şimdi bugün çok güzel bir pump oldu. Bayağı uzun zaman oldu video çekmeyeli. Burada görüyorsunuz bir yıl. Şimdi boğa mı geliyor acaba? Şimdi biliyorsunuz uzun zamandır bir düşüş trendindeydik. Ardından yataya bağladık. Yatay bir piyasa geçti. Şimdi ise bir ara yükseliş ya da yükseliş sezonuna doğru giriş yapmış bulunmakta mıyız acaba? Ya da boğaya mı giriş yapıyoruz? Bunun yanıtlarını arayacağız. Şimdi uzaktan bir bakalım Bitcoin'e ne oldu? altmış dokuz binden geldik en dibe kadar, yani on beş bine kadar düştük. Daha sonra haberlerle bilmem bir şeylerle biraz biraz kıyı kıyı yükseldi. Şuradayken örnek veriyorum Mina yetmiş sent ise burada kırk sentti. Sadece Bitcoin ile Ethereum artmıştı. Daha sonra biraz yatay bir piyasa, daha sonra şimdi tekrardan bir yükseliş. Ama bu yükseliş olurken bakın şurada benim chartımdan en azından bakın. Çoğunda yükselişler var. Niye? Çünkü piyasaya güven veriyor. Niye? Kritik eşikleri geçiyor. Şimdi ben bu süreci kesitlerle anlattım. Önce bu kesitleri izleyelim. Bakalım ne yaşamışız, değil mi? Coinlerin herhangi bir hareket alanının kalmadığını, bırakılmadığını söylüyor ki gerçekten de öyle. Bakın buradan yüzde kaç düştü ona bakalım. Şimdi B T C'nin yüzde on iki düştüğü bir piyasada altcoin'ler yüzde otuz falan düşüş oluyor. En, en iyi ihtimalle en majörler işte yüzde on beş falan düşer. Diğerleri de yüzde otuz, yüzde, yüzde yirminin altı olmaz. Mesela Sui yüzde on falan düştü yani. İşte Mina vesaire yüzde on düştü bunlar. Bak on yediye iğne atmış. Şu anda yüzde kaçta? yüzde altıda. Yani B T C'nin bu kadar böyle düştüğü, yani şuna baksana bak. Bak B T C yüzde yedi. Ya B T C'den daha az düşmüş yani Mina. Anlıyor musunuz? Hani herhangi bir hareket alanı kalmadı diye bahsettiği şey bu aslında. Yani zaten makas aralığı öküz gibi açık. Zaten B T C on altı bindeyken Mina elli seviyesindeydi, bilmem ne seviyesindeydi diğerleri. Zaten onun da altında fiyatlanıyor. E düşebileceği bir alan kalmadı yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden yüzde altı falan düşüyor. Ee, neyse biz önümüze bakalım. Şimdi benim görüş açımda düşebileceği en maksimum seviye şu iki alan arası. Bunun altında haftalık kapattığımı uzun bir süre beklemeye geçerim. Yani şunu demek istiyorum. Piyasada vay efendim aşağı mı, vay efendim yukarı mı, vay efendim şöyle mi böyle mi, bitti. Bitti. Aşağı mı yukarı mı belli olacak. Ak mı kara mı belli olacak kardeşim. Ya buranın altı ya da paşa paşa yükseleceksin. Benim düşüncemi soracak olursanız ben buranın, ben buranın kırılacağını düşünmüyorum. Paşa paşa yükseleceksin. Yükseleceksin kardeşim. Bitti.
Bu kadar. Paşa paşa. O yüzden bunu da eklemiş olayım. Şimdi ben Bitcoin'de büyük ölçekte çalışıyorum. Tamamen trend analizi yapıyorum. Yani herkesin tekniği farklıdır. Kimisi dört saatlikte bakar, kimisi günlüğü çok önemser ama ben haftalıkta bakıyorum. Haftalıkta çalışıyorum. Tamamen trend takibini bunun üzerine çiziyorum. Şimdi haftalıkta çizdiğimde kutunun içine girdi mi böyle yatay bir dönem geçiriyor. Bir de kesitlerde de az önce izledik. yirmi beş bin bandından bahsediyorum. Neden? Şimdi ben süper trend indikatörünü haftalıkta tabii ki yıllardır izliyorum. Haftalıkta nasıl tepki vereceğini, neye göre trendin başlayıp neye göre bitireceğini ve biraz daha temele bakınca aşağı yukarı anlayabiliyorum. Yatay olarak da burada baktığımızda desteğin olduğunu, yirmi beş bandının kritik bir eşik olduğunu görüyoruz. Üstüne bir de benim haftalıkta takip ettiğim indikatör de buraya denk geldi mi o zaman ben oyun planımı yirmi beş bin olarak ayarlamıştım. Ve kesitte de diyordum zaten bundan sonra karar aşaması eğer aşağı doğru kırarsa demek ki yeni bir dip arayışı olacak. Ama temele bakıyoruz. Makas aralığı fazla. Makas aralığı diye bağırıyoruz. Daha çok yükseliş bekliyoruz diyoruz ve o yükseliş de geldi. Kısaca şu anki zamanı özetleyecek olursam oyun planımda yirmi beş bin trend belirleyici bir eşik, otuz iki bin ise yirmi sekiz ile otuz bir bin arası şuradaki alanda bearish mi bullish mi bunu belirleyen eşikti. Şimdi bunun üzerinde kalıcılık sağlarsak eğer buradan devam eder ve altcoin'lere de fırsat verir yükselmesi için diyoruz. Para akışı oraya geçer diyoruz. Şimdi bunları ben Twitter'dan paylaşıyorum. Hızlı bir şekilde video çekemiyoruz ama Twitter'dan anlık anlık paylaşıyorum. Mesela şurada paylaşıyorum. Hani günlükte daha yakınlaşıp bakıyorum. Tam şu kısma girmiş, diyorum ki kanalın içine de girerse tadından yenmez. Sonra baktım birazcık daha böyle artmaya başladı. İstekli. Sonra dedim ki ya sen de istiyorsun ya, ya dedim. Şuradaki alım gücü birazcık daha zayıftı. O zayıflığı görünce dedim ki hani otuz iki üzerine hani şuradaki kanala biraz girse bir iki gün şurada böyle aşağıya yapışık bir şekilde devam etse yine şu alt bandına girer diye düşün. Tamam mı? Ondan sonra otuz üç binde o alım kısmını gördüm. Yani böyle bir boğadaymış gibi bir alım geldi böyle aniden böyle bir otuz altı bine kadar iğne atmış hatta bir Binance'da. Şuraya kadar geldi. Şu iğne şu orta bandına kadar geldi ve oradan da tepkisini yedi. Şimdi dediğim gibi haftalıkta ben bu şekilde bakıyorum. Şimdi boğaya mı giriyoruz? Evet, bunlar için belli başlı temelde faktörler var. Niye? Halving geliyor. Piyasa çok fazla düştü. Mesela gelin en major coinlerden bir tanesine bakalım. Hemen bir AVAX'a bakalım. AVAX ne kadardı? yüz yirmi beş dolardı. Yani AVAX dahi on kattan fazla düştü. Solana. Tamam, F T X'in de etkisi vardı ama Solana hala taş gibi, baksana. Taş gibi. Şu anda bakıyorsun sekiz x, yani AVAX'tan bile daha güçlü F T X'in batmasına rağmen, değil mi? Şimdi bunlar bile on x düştü. Yani neredeyse yüzde doksan bakalım. Yani yüzde doksana kadar düşüşler var. Sonsuza kadar mı düşecek? Hayır. Sonsuza kadar düşmeyecek. O yüzden belli bir noktada başlaması gerekiyordu. Şimdi Bitcoin arttı. Piyasada çok fazla pozisyon almayan kişiler için söylüyorum. Bir şey kaybettiniz mi? Hayır. Bir şey kaybetmediniz. Hala ürünler yüzde doksan düşmüş. Hala Altcoin'ler yüzde doksan düşmüş. Kalkıp gelip buradan pozisyon alabilirsin. Bakın mesela Arbitrum gibi yeni ürünleri alabilirsin. Bir sonraki boğada yeni Solana olma adayları. Aptos alabilirsin. Mina alabilirsin. Tabii ki de bu söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Yani gelip tekrardan buradan AVAX bile alabilirsin. Yani yüzde doksan, yüzde doksan bir düşüş var. Yani buradaki şu anki Bitcoin'in yükselişini bile göz ardı edelim. Bakın en dipten, tabii burayı <laughs> burayı sayma tabii ki. En dipten ne kadar ne kadar artmış ya? Şuraya bakar mısın? Zaten piyasalardan en dipten alıp en tepeden satabilme gibi bir olasılığın yok. Bunu yakalamaya çalışırsan başarısız olursun. O yüzden dip bir bölgedir, bir nokta değildir. Sen hala diptesin. Gelip bunu alabilirsin tabii. Ondan sonra Solana tabii ki de alabilirsin. Ama e, Solana biraz daha ekstrem düştü. Niye? Çünkü bu zaman F T X batma haberleri vardı. Ondan, onun etkisiyle düştü. Ondan sonra yani aslında bunun e, dibini biraz daha yirmi bandı görebiliriz. O yüzden hiçbir şekilde pozisyonu olmayan kişiler için söylüyorum. Bir şey kaybettin mi? Hayır, bir şey kaybetmedin. Kademeli bir şekilde alabilirsin. Şimdi bundan sonra ne olur? Dediğim gibi ben trend için şuradaki kısmı takip ediyorum. Da şu kanal bir kanal gibi görünmüyor aslında haftalıkta. Haftalıkta bakınca sonuçta yataylara değince buradan tepki alıyor. Ondan sonra yani sadece şöyle bir trend çizsek okey gibi görünüyor ama günlüğe aldığımızda şurada ortadaki bandın ne kadar iyi çalıştığını görüyoruz. O yüzden ben kanal şeklinde çalışmıştım. Nitekim bugün de zaten fena olmayan bir şekilde çalıştığını görmüş oldum. O yüzden bu kanal burada olmaya devam eder. Şimdi kanalın içerisine zaten Twitter'da bahsetmiştim. İşte kanalın alt bölgesine güvenli bir şekilde girmiş oldu. Eğer ki bu iştahlı alımı görmeseydim birazcık şuralarda takılıp en azından buraya kendini kabul ettirmesini beklerdim ama çok güzel güvenli bir şekilde girdi ve yüksek ihtimalle haftalık kapanışla burada yapacak. Örnek veriyorum, üç hafta sonra geldi buraya. Burada kanalın altında haftalık kapattı. Tamam, sıkıntı yok. Tekrar yine şuradaki kutunun üzerindeyiz. Zaten üç hafta şuralarda oyalansa bizim istediğimiz altcoin'lere fırsat verme yolunu açar. O yüzden zaten istediğimiz olmuş olur. Bizim Bitcoin'le bir işimiz yok. Orta yatırımcı, çok büyük sermaye sahip bir balina falan değilseniz bizim Bitcoin'le işimiz yok. Biz daha çok CoinMarketCap'teki ikinci sayfalarda, üçüncü sayfalarda yatırım yapan kişileriz. Şu anda Twitter'da çalışma yapanlar yarısı tekrardan bir düşüş bekliyor. Yani halving'den önce genelde tekrardan böyle bir sirkeleme olayı olduğunu söylüyorlar. Halving'e de zaten çok az kaldı. Halving'e de zaten altı aydan az bir süre kalmış. Şimdi insanlar ikiye ayrılıyor. Diyor ki ben düşüş bekliyorum, ona göre pozisyon alacağım, FOMO olmayacağım diye düşünüyorlar. Ben de şu şekilde düşünüyorum. Tamam, tekrar bir, bir düşüş olabilir ama olmayabilir. Yani piyasayı biz tahmin edemeyiz. Ama pozisyonlarımızı ona göre ayarlayabiliriz. Şimdi elimde zaten var olan ürünlerle devam ediyorum. Artı bir de biraz daha ekleme yaptım. Altlardan ilerleyebilecek potansiyeli olan ürünlere ekleme yaptım. Bitcoin buralarda dolanır ve onlara fırsat verir. O ara sezonu yaşayınca zaten kar realizasyonu yaparız. Olası bir tekrardan düşüş kısmında yine buradaki yirmi beş bin kısmına bakarız. Tekrardan işte buradaki kutunun içine giriyor mu girmiyor mu ona bakarız ve biraz daha temel e, akışlara bakarız. Olay tamamen bundan ibaret. Ben açıkçası şu grafiğe baktığımda düşüş kısmı bitti. Bir yataya bağladık. Yatay kısmı bitti. Şimdi bir ara sezon yaşıyoruz. Ondan sonra tekrardan düşme ihtimali olabilir. Ama hatırlarsınız ki bu boğa artık herkes burada realizasyon yapa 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 şuraya kadar düşürtmüştü. Oradan artık hiçbir şey olmaz dendiğinde tamam artık bitti bilmem ne dendiğinde sonra Elon Musk ortaya çıkmıştı. Pat diye kırklara ellilere geldik yani. Böyle bir şey de yaşayabilir. O yüzden kademeli alım candır. Ben boğa için, boğa sepeti için alımlarımı şu andan itibaren yapmaya başladım. Neden şu anda yapıyorsun? Neden on beş bin Bitcoin on beş bindeyken yapmadın diye soranlar olursa. O zamanlar çoğu altcoin şu ankinden daha pahalıydı. Bitcoin şuraya kadar otuz bine kadar geldi. iki x yaptı. Çoğu, çoğu altcoin daha daha düştü. Daha daha ezildi. Niye? Çünkü burası aslında bir yükseliş değil. Burası aslında bir yatay sezon. Şu anda biz ara yükseliş sezonuna girişteyiz. Neden? Çünkü dediğim gibi otuz iki bin eşiği bir bearish mi bullish mi eşiğidir. yirmi beş bin ise benim için bir trend eşiğiydi. Trendin üzerindeyiz. otuz ikinin de üzerine çıktık. Bullish olduğunu düşündüm piyasanın. O yüzden ekleme yaptım. Kademeli bir şekilde boğa için yavaş yavaş düşe düşe tekrardan eklemeleri yapacağım. Yüksek ihtimalle B T C buralarda gezindiğinde ve kötü bir haber de geldiğinde hızlı hızlı düşmeye başladığında stop bile olsam aldığım fiyattan tekrardan satabileceğim. Çünkü B T C buralarda dolanana kadar zaten alacağım ürünler şu anki fiyatının üzerinde olmuş olur. Şimdi Twitter'da böyle yıkılıyor. Yıkılıyor Twitter. <laughs> Evet böyle. Paylaşımlarımı da böyle Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Çünkü anlık şeyleri buradan paylaşıyorum kesinlikle. Şunları da göstereyim. Şimdi böyle analizler, böyle geniş çerçeveden, geniş perspektiften analizler olunca çok beğeniyorum, paylaşıyorum bunları. Şimdi burada Crypto Legend'in mesela paylaştığı bir tane var. Bu yükselişler gelmeden önce yirmi yedi binde, daha yirmi sekize bile gelmemişken hemen geldi. Yani şuradan da başlayabilir. Bak şu boğa sezonu buradan da başlayabilir. Neden? Çünkü dedim ya şurada bir ara yükseliş sezonu, şuranın bir ara yükseliş sezonu olduğunu düşünelim. Ondan sonra birazcık düştü. Ondan sonra vay efendim Elon Musk gibi haberler geldi. Boğaya girdik. Olabilir. Bunlar olabilir. Yine aynı şekilde ara yükseliş, düşüş, tekrardan boğa piyasası. Şimdi biz buradayız. Şimdiki mumları eklediğimizde yükseliş bir iki tane kırmızı olabilir. Ama üçüncü kırmızı da gelirse iğne şeklinde gelebilir. Halving'den önceki sirkeleme. Oraya da kademeli bir şekilde tekrardan alımımı koyarım. Yani sonuçta ben şu anda all-in girmedim. Sadece bir kademe alım yaptığımı söyledim. Bahsettiğim nedenlere dayanarak. Çünkü B T C burada bir vakit geçirecek. O vakit geçirince de bir altlara fırsat tanıyacaktır. Alper'in mesela paylaştığı böyle bir şey var. Bunu da beğendiydim. Ee, mesela ayı baya baya uzun sürdü. Şu görsele baktığında şu Diyagrama baktığında sence de bir şeylerin sonuna geldiğimizi düşünmüyor musun? Sana soruyorum. Tabii şu anda mesela şeyin de bir etkisi var. Hani şu artışın böyle, böyle yüzüme vurduğu bir gülümseme de var ama tamamen düşüncelerim öncedendir de bu yöndeydi. Paylaştığım kesitlerden görürsünüz. Ve başbuğum Erhan Hoca paylaştığı birkaç şey var, onları göstereyim. Mesela burada alt sezonla alakalı e, bir endeks paylaştı. Baya baya diplerde, her dibi, dibine geldiğinde işte ya şu şekilde bir ara yükseliş sezonu ya da e, baya yükselen bir boğa sezonu. Aynı zamanda şu şekilde bir grafik paylaşmıştı. Bu da Others'te altcoin'lerin içerisindeki parayı gösteren bir grafik. Şuradaki alttaki diyagrama baktığımızda hizalara bakın. Hep bir yükseliş. Şimdi geldik tekrar buraya. Tekrar bir ara sezon. Tekrar şuraya bir grafiği ekle. Yani ya ara sezon ki ara sezondan da kastım şu. Hani bundan sonraki o bahsedilen o düşüş iğne gelebilir olayı. Ee, o da olmazsa zaten bu. O yüzden ben hazırlıklarımı yapmaya başladım. Yani yarın boğa gelecek, bir hafta sonra boğa gelecek, bir ay sonra boğa gelecek değil. Yani şuradaki ara yükseliş sezonuna girilen sevinçle yani tekrar bir düzeltme de olabilir. Ki boğada bile bir düzeltme oluyordu. Sadece en kötüsünü en geride bıraktığımızı düşünüyorum. Bundan sonra bomba videolar geliyor. Zaten video çekmediğim esnada son zamanlarda böyle değerlendirdiğim bazı şeyler oluyordu ama paylaşamıyordum. Sadece Twitter'dan birkaç defa yazabiliyordum. Mesela burada değerlendirdiğim ön satışlar vesaire vardı. üç x yapan, beş x yapan, on x yapanlar oldu. Bu şekilde değerlendirdiğim şeyleri de paylaşmaya başlıyoruz. O yüzden YouTube'u takip etmeyi unutmayın. Bir de bir like, yorum bırakırsanız sevinirim. Algoritmayı biraz düzeltmemiz lazım. Aynı zamanda beni diğer sosyal medya hesaplarından da takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.